Baktık, defalarca tekrar bakacağız abicim. Abicim izlemeyenler için paranormal hani birçok şey kurgu murgu diyoruz ya, açıklanabilir şeyler. Abi şunu açıklayın bana hadi kendiniz. Hadi. Şu andaki chatte yayında izleyen herkese şu soruyu soruyorum arkadaşlar. Şunu bana açıklayın. İki tane köpek var. Birisi bu kafeste, birisi bu kafeste. Kafesler tamamıyla kapalı ve evin içerisindeki güvenlik kamerası. Köpekler biliyorsunuz iyi oyunculukları yokturlar. Masum hayvanlardır. Köpeğin şurada tasması var. İzleyin, altınıza sıçın beraber, benle beraber. Ondan sonra <laughs> konuşalım. Al. Ev burada bomboş arkadaşlar. Köpekler kendi kendilerine havlıyorlar. Biliyorsun. O da garip zaten. Helikopter geçsin ondan sonra. Spice Witch abone için teşekkürler dostum. Hoş geldin. Ses duymuştur. Sen izle bak şimdi ne olacağını sen gör. Ondan sonra bana ses de. Ondan sonra bana ip var de. <laughs> Bak. Biraz spoiler vermek zorundayım. Geri alacağım zaten. Şu köpeğin tasmasına dikkat edin. Gördünüz mü? <laughs> Tekrar bakın. Green screen de köpek de mi green screen? <laughs> Bak. Yani tasma kendi kendine şey olmuyor. Hani böyle kendi kendine şey olmuyor böyle. Hani bir şey açılıyor ondan sonra düşüyor değil. Bildiğin aktif bir şekilde açılıyor ve çekiliyor. Anladın mı? Vardır bir hilesi. <laughs> Bir dakika, nerede öteki daha şey yok. Burada sanki biraz kasıyordu. Aa, bu adamlar açıklıyor.
G'day everyone, and welcome back to our paranormal world. Be nice to do a bit of zooming and slowing down and get your opinions on what's actually going on here.
Zoom yapacakmış, açıklayacakmış kadın. Bakalım. Revenge, teşekkürler. Sağ ol canım benim.
In the original footage,
Ya ip var şakası biraz eskidi arkadaşlar bence. Biraz daha yaratıcı olun. Hadi bakalım.
the tan and white dog in the crate on the left of screen is barking constantly.
Muhammed, ben de seni seviyorum canım benim.
But it's what happens to the black dog in the crate on the right which has made everyone lose their minds.
Ya adam yeşil elbise giymiş dedi bir tanesi. Bizim bir çok <laughs> akıllı güzel bir takipçi kardeşimiz. Abi köpeğin vücut diline bak. Sence köpeğin önünde yeşil elbise giymiş bir adam var mı? Köpek mal mal bakıyor etrafa, hiçbir şey yok. Köpekler orada bir adam olsa bakıyor adama, kişi olsa bir şey olsa bakan şeyler hayvanlar. Bu kadının ne dediğini umursamayın. Sadece şeye bakalım. O ana getirsin bizi. Bak. Abi şuna bak ya.
Right?
Bak. Şimdi köpek, bilmiyorum hiç köpek sahibi oldunuz mu? Köpek kendisi korkuyor. Eğer bir insan köpeğin tasmasını çıkartmış olsaydı köpek duruyor orada bekliyor. Tasmayı çıkarıyorsun, koyuyorsun. Çok alışkın hayvanlar. Köpek kendisi ne oluyor lan falan diyor. Köpek kendisi diyor bunu. Görebiliyorsun. Hocam açıklıyorum, bir dakika bakayım. Çiftleşme döneminde olan köpeklerin birbirine havlaması çok normaldir. Tasma olayı ise köpeğin libidosu fazla <laughs> olunca bir dakika olunca boyunları sıkıyorlar. Hem böyle durumda tasma kırılıyor. Bunun verdiği acıyla da köpeğimiz az. Dostum açıkladığın için teşekkürler ama bence o biraz isabetsiz oldu. Şey kısmı, tasma kısmı. Evet. Evet, zoomed. Bakalım buraya.
I'd really love to hear your thoughts on this video. Let me know any suggestions you have for what's going on here down in the comments section.
Ya tamam abla hadi ya göster bize. Biz Türk'üz abi, biz sabırsızız hadi. Hadi konuşma. Helikopter geldi lan tam zamanında. Abi X Buyers ve Ore lan sizin isimleriniz öyle bir isimler ki neyse, abone için teşekkürler dostlar. Bir dakika çözdüm. Ayın çekim etkisi. Ben de aynı fikirdeyim.
Ya bildiğin kendi kendine de açıyor. Böyle açılıyor yani hareket halinde yani. Taylan Han teşekkürler dostum abone için. Şuraya ben defalarca bakabilirim yani. Şuna bak. Birisi açıyor çekiyor gibi bir şey. Bak bak hareket halinde çekiyor. Köpek korkuyor. Köpek kendisi bile şaşırmış arkadaşlar. Bak kendisiyle şaşırıyor bak bak. Ben size bunu cinler yaptı, hayaletler yaptı demiyorum. Acaba ne oldu yani? Kendi kendine mi bir şekilde hani böyle milyonda bir bir şey oldu, kendi kendine çıktı falan mı? Yoksa gözlerimizin önünde perde var. O perde arkasında olan varlıklar mı bir şeyler mi yaptı bu oyunu? Siz söyleyin abi. Bu ne lan? 5.6. Ya keşke var ya İngilizce kanalımız İngilizce olsaydı belki. Çok güzel videolar var İngilizce ama benim abi açıklayacak şeyim sabrım sıfır.